Giray, Doğa'nın Fatih'le olan ilişkisinden haberdardır. Her ne kadar Doğa'nın bu sefer Giray'ı aldattığını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ancak Giray, Doğa gibi birisi değil, saf değil, çok akıllı ve çok geçmeden Fatih'le Doğa'nın öpüştüğünü de anlıyor. Dizimize gelen anlık tepkiler üzerine Heves'i artık yeni bölümde görmeyeceğiz arkadaşlar. Doğa, Giray'ın onu aldattığını bilmiyor. Ancak Heves'le yaşadığı birkaç küçük sorundan sonra hemen Fatih'in dudaklarına yapışması bana biraz garip geldi. Demek ki Doğa'da da aldatma potansiyeli var. Çünkü Giray'la Heves'in arasındaki ilişkiyi bilmeden Giray'la sevgiliyken Giray'ı aldatıp Fatih'le öpüştü. Bu, Doğa'nın da o kadar masum olmadığını gösteriyor. Evet, şimdi diyebilirsiniz ki Giray Doğa'yı zaten aldatıyordu. Doğa sadece bundan haberdar değildi. Ancak Doğa'nın aldatıldığından haberdar olmayıp Fatih'le tekrar bir ilişki içerisine girmesi bana Doğa'nın da yeri gelince hainlik yapabileceğini gösteriyor. Üstelik Cansu hem Ömer hem de Fatih'le takılmaya başlamış. Senaristler zaten aynı senaryoyu Görkem üzerinden de denedi. Şimdi Ömer ve Fatih'in haberi olmadan aynı kıza aşıklar. Fatih yine amcasının ona ihanet ettiğini düşünecek ki bu konuda da haklı arkadaşlar. Zaten Ömer'le büyük bir drama ve kavga içerisinde olan Fatih, bu sefer de Cansu'yla Ömer birlikteliğini öğrenirse işler, şirketi ayırmalara kadar gidebilir. Burada Görkem tarafını seçecek. Üstelik Kıvılcım da Cansu'nun varlığından haberdar. Ancak Fatih'le Cansu'nun birlikteliğini görmedi. Kıvılcım, yakın zamanda Ömer'in yeni partnerini Fatih'le birlikte görünce şok olacak ve anın fotoğrafını çekerek Ömer'e gösterecek. Bu, yine Ünal ailesi içinde büyük kavgalara sebep olacak. Senaristlerden bundan sonraki bölümlerde Fatih'le amcası Ömer'in aralarının düzelmesini rica ediyorum. Bu konu oldukça uzamaya ve saçma olmaya başladı zaten. Pembe'nin akıl hocası dizimize yeni bölümde dahil olacak ve Görkem'in gerçek yüzüyle yüzleşecek. Pembe'nin akıl hocası belki herkese ağzının payını verebilir. Ancak Görkem ağzını tutamayan bir karakter ve yakın zamanda Pembe ile yanındaki kadının ağzının payını çok iyi verecek. Ancak bu da Pembe'nin Görkem'den yavaş yavaş soğumasına neden olacak. Görkem ve Nilay ise Pembe'ye karşı olan büyük planlarını devreye sokacaklar.